Bebeğim her zaman.
Oğlu, el oğlu ormanında avlanma. Orada burada beni arama. Masaka şimdi tam arkan.
Bülbüle gel, yandım ben yandım ah yokmuş devamı.
Gerildi. Yaşlar.
Evet, herkese selamlar gençler. Şimdi bugün sizlere oylama kanalımızda bu şekilde bir oylama paylaştım. Aren Aran serisinin devamı gelsin istiyorsanız buradan oylamaya katılabilirsiniz. Aren ile alakalı bütün sezonu buradan izleyebilirsiniz. Ben bugün yine ufaktan Aren Aran ile video çekeceğim. Hatırladığınız üzere şöyle bir Mercedes satın almıştık en son yayında. Ben yayın kesitini buraya da eklemiştim zaten. Ben en son Aren'i yine demir kazma mesleğine götürmüştüm. Orada biraz metal parçası kasıp 4 milyon 200 para almıştık. Şu an 4 milyon 200 bankamızda paramız var. Cüzdanımızda 800K var. Kartımızda da 9K paramız var. Tekrar Mercedes'le birlikte başladık. Hatırladığınız üzere Mercedes'in teker ayarlarını gidip tır mesleği yaparak yapmıştık. Aren karakteri çok sevildi. Aren karakteriyle daha rol yapmayı düşünüyorum. Bu karakterle biraz daha rollere hakim olacağız. Şimdi biraz Mercedes'e ben binmeyi düşünüyorum. Çünkü Mercedes gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani şöyle açıp çil çil o gün gece tam 2 saat falan bu arabayla böyle çil çil gezdim. Yani nedense bu karakter hoşuma gidiyor. Karakterle rol yapmak hoşuma gidiyor. Karakterin gelişimini hep beraber izleyip görüp ilerletmek aşırı hoşuma gidiyor. Bu karakteri hep birlikte ilerlettiğimiz için gerçekten ben de çok keyif alıyorum. Onun dışında bir de ben her zaman şunu diyordum. Ya keşke bu sunucuda sıfırdan admin olmadan veya kurucu olmadan bir karakter açsam da bu karakteri ilerletsem, karakter gelişimini sağlasam ve gerçekten bir oyuncu olarak bu sunucuda oynayabilsem diyordum. İşte o da bu karaktere nasip oldu. Bu karakterle birlikte başladık. Bir ara da burada bir galericilik yapan bir arkadaş vardı yıllar yıllar önce. Bu arada buradaki çöplerin hepsini karıştırmışlar. Aren'i bir ara illegale çekmeye çalışan bir taraf oldu. Yani rolsel olarak gelişimi öyle oldu. Ama ben bu role dahil olmadım. Hatta hala da üzerimizde duruyor. Henüz o malzemeyi kullanmadım. Aren şu anda onun ne olduğunu ve ne işe yaradığını bilmiyor. Karşıda bir galeri var ama sahibi orada değil. Şimdi ben bugün biraz galericileri falan gezeceğim. Bakacağım edeceğim. Şurada bir galerimiz var. Buradaki galeriye bir uğrayalım. Bakalım ne var ne yok. Buradaki galeri de şu anda aktif değil. Şu an saat kaç? Pazar günü saat 15.44. Sunucumuzda 179 oyuncumuz aktif. Buyur birader. Ha, eyvallah eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Umarım senin de olur bir gün. Beyler burada bir galeri gördüm. Hemen kaydı başlattım. Selamünaleyküm.
Şapkayı kapatar mısınız? Şapkayı kapatır mısınız? Hoş geldiniz beyefendi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim
Şarkıyı kapatır mısın şarkıyı?
şu E60 ne kadar ya?
Abi E60 90.
Oo 90 çok dedin. Peki Mercedes'le takaslayacağımız ne var? Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim.
Hoş geldin abi.
Yardımcı olabilirim.
Kardeşim ben şimdi bu Mercedes'i satıyorum. Bunun yerine alabileceğim veya takaslık güzel bir ticaret yapabileceğimiz bir araban var mı?
Mercedes galiba şey ya, Dündar diyebiliyorum.
Kitle kaça diyorsun abi?
Dündar değil mi? Dündar senin değil mi? Mercedes senin mi şu kapıdaki?
Mercedes benim.
Abi B12 eksikliği var.
Buna karşılık takas mı yapmak istiyorsun?
Yani arabam var mı? Satlıkta neyin var? Hangi arabaların var? Sadece bunlar mı var satılık?
Satılık olarak abi E60'ımız var. M4'ümüz var, minibüsümüz var. Daha stok gelecek.
M4 ne kadar? M4 ne kadar?
M4 ekspertize götürüp özel işlemler yapılacak.
Ne gibi? Oğlum M4'ün kilometresi çok ya. 5180.
Abi M4'ler için bu kilometre normal.
Normal mi? Hepsi mi yüksek kilometre böyle M4'lerin?
Binlerde kilometreleri de ama bu biraz yüksek, hafif yüksek.
Bence bir tek yüksek yani bu M4'ün.
Yani abi beni hatırladın mı?
M4'ün kilometresi yüksek tabi, 5000 kilometre de yani 3-4000 kilometre normal yani M4 çok fazla kullanıldığı için.
Anladım. Peki M4'e fiyat ne istiyorsunuz?
Şimdi M4 ekspertize götürülecek, özel işlemler yapılacak da yapılmadan önce eğer satılırsa 50 diyoruz.
Anladım. Ne gibi mesela ne yapılacak arabaya ekstra?
Pazarlıkla size bunu 45 yaparız.
Ne yapılacak?
Kilometresinde değişiklik olacak.
Ha, kilometre düşürme işleri falan filan işleri yapacaksınız ha.
Abi beni hatırladın mı?
Peki he aynen sen almıştın değil mi Megane'ı?
Senden Megane almıştım.
Kardeşim bak şimdi seninle çok güzel bir ticaret yapacağız. Senin isim neydi bir tanışalım önce.
Aslan aslan.
Aslan. Aslan overthink saati geldi. Aslan.
Abi Megane'dan sonra da var ya, o parayı katladım gittim bir tane 60 aldım ha.
Valla.
He.
Sen Megane'ı sattın E60 mı yaptın? Vallahi maşallah yani.
Herkes şur şur.
Dur bakayım telefon çalıyor.
Konuşamadım. Maşallah araban güzel abi. 40 milyona alıcı var buna.
Ben bir dükkana doğru geçeyim de. Dükkana gönderirsin sen biliyorsun zaten benim dükkanı.
Tamam tamam. Ben onunla gelirim.
Ha, şurayı aç da geçeyim. Beyler şimdi dükkana doğru geçiyoruz. Bu arabayı da satmayacağız dedik ama galiba satacağız ya. Şöyle çekeyim aracımızı. Beyler o eleman gelmedi dükkana gelecek olan bizi arayan. Takılıyorum ben. Bakalım bulabilirsek bir şeyler. Selamünaleyküm. Kardeşim araçlar satlık mı? O zaman şöyle bir yanaşayım. İsmim Aren, soyadım Aran. Aran Auto'nun sahibiyim. Memnun oldum. Şu M4'ü gördüm de o yüzden durdum ya. M4'lerden biri satlık mı? Siyah da olur, diğeri de olur. İkisinin bilgilerini bir öğreneyim. Siyah daha güzelmiş ama. Siyah ne kadar? Plakası da zaten Kutay. Ali Kutay'ın aracı mı? Tanımıyorum vallahi kendini. Anladım. Ne diyorsunuz bu arabaya fiyat? Ne var bunda? Kilometre falan kaçtı? Yalnız yani kilometresi 8200'de. Çok yüksek, aşırı yüksek kilometresi. Stage 5 var, Air var. Egzoz patlatma var. Başka da bir şey yok. Bir de 8000'de. Anladım. Ne istiyorsunuz bu arabaya? Kilometresi çok yüksek ya. 50 milyon. Daha demin bir tane galerideydim. Bunun aynısının 4000'de olanı vardı. 4000 kilometrede. Çocuk ona da 50 milyon dedi. Siz bu arabayı çok istiyorsunuz. Ona ne kadar diyorsunuz? Bu da güzelmiş. Ha, uyuyor. Bu da 6000'de. Bunda da Air var. Egzoz patlatma var. Stage 5 var. Bir saniye, telefonu çalıyor. Tofaş da iyiymiş la. Tofaş'ı ne basmışlar ama. Abi ben şimdi sana şöyle söyleyeyim. Şu siyah olan arabayı Mercedes'le takas etmek ister misiniz? Tabi bakabilirsin. Tabi tabi. Arabam 3100 küsür kilometrede. Özel plakası var. Jantları, mantları, teker ayarı, cartı curtu hepsi yerli yerinde. Çiçek gibi. Kayıt yok. İyi yani araba. Güzel. Abi M4 daha geldi. Birader müziği kapatır mısın? Rica etsem. Ha, eyvallah. Hoş geldin. Kardeşim aleykümselam. Ben de M4 arıyordum. Sen de M4 ile geldin ya. Tam uydu yani var ya. Şimdi bir arkadaş arabaya bakıyor. Benim şu Mercedes'le şu karşıdaki siyah M4'ü takas edeceğiz de. O bir baksın. O bir fiyat versin. Sen de senin arabaya fiyat ver. Bunu satıyor musun sen? Kaç binde bakayım bir. 3700. Güzel, bunda da air var, patlatma var, stage 5 var. Aynı. Arabaların ekstraları hep aynı. Ama bu da 4 şase bak. Bu araba ne kadar? Yağ kaçırıyor olabilir ufaktan ya. Çok şey değil. Dert değil. Anladım, anladım, anladım. Ya şimdi şöyle, aynı araba 3000 kilometrelerde aynı özelliklerde. Demin bir arkadaş 40-45 milyon arası dedi de. İşte şimdi bu arkadaş da bir baksın bakayım Mercedes'e. Ona göre alır veririz ya. Bir önce şu arkadaş bir baksın, ondan sonra görüşelim. Gel sen de. Ne dedin abi, baktın mı arabaya? Yani bir sıkıntısı yok arabamın. Tertemiz. Şimdi 8000 kilometrede M4 alacağım yani, onu da düşünerek. Ya ben arabama 50 milyon istiyorum. Demin M4'te de takas ederken 50 milyondan saydı çocuklar. Razı pazarlık, sıkıntı yok yani. Sana 50'ye yaramazsa bu araba sıkıntı yok yani. Şu diğer arkadaşla görüşürüm. He, seni aşarsa o zaman. Şu diğer arkadaşla ben bir görüşeyim. Eyvallah, hadi görüşürüz, sağ olasın. Sen arabayı kapat, beni takip et, benim oraya gidelim, orada görüşelim hadi. Egzoz patlatma sesi çok iyi geliyor ya. Bak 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 nasıl patlatarak geliyor.
Kardeşim şimdi sen arabaya ne istiyorsun? Hiç sağını solunu açmaya gerek yok ya. Ben öyle çok bakmam. Bir arabaya binerim sürerim tamam. Hiç sıkıntı yok ya. Ve bakarız. Fiyatta bir anlaşalım da önce. Hani beni aşıyorsa zaten bakamam yani. Alamam. Oğlum hiç piyasadan da hiç haberim yok adama. Arabaya 50'nin üstünü verdiler. Ama şimdi şöyle, o parayı verenler kullanıcılardır. Ben şimdi ticaret yaptığım için hani bu arabayı verilen rakamın altında almam lazım ki ben bu arabayı satayım. Mercedes'le takas olur mu olmaz mı onu bir söyle önce. Eğer uyarsa bakalım, yoksa alamam yani. Sen bir bak Mercedes'e. Mercedes'te özel plaka var. Jantları mantları var. Teker ayarları var. Bu arabada egzoz yok. Sadece Air var. Stage 5 var. Özel plakası var. Ben normalde buna 50 diyorum. Ama yani hallederiz. Pazarlık ederiz ya. Mesela ne kadar istersin üste? Üste sen bir rakam söyle, ona göre anlaşalım. Evet. Sen benim arabayı 50 say, kendininkini 100 say yani. Fark etmez fiyatlar. Aradaki fark önemli şu an bizim için. İstersen benimkini 150 say, bunu 200 say mesela, işte aradaki fark ne olur? Arabaların fiyatları çok önemli değil yani şu an. Beyler bu M4'ü alırsak hemen bir teker ayarı, işte rengini mengini ayarlarız. Ondan sonra getiririz. Üstü 15 aşırı fazla fiyat dedin ya. Yani ben arabama zaten 50 istiyorum. Hani demin çocuklar vardı. Çocukların bir tanesi uyumaya gitti. Normalde Mercedes'i verip M4'ü alıyordum ben. Şimdi o zaman ben sana bir teklifte bulunayım ama 1 lira üstü desen yok yani, veremem. Çünkü param yok. Ben şimdi Mercedes'i sana vereyim. Sen bana bu M4'ü ver. Üste de tam olarak 5 milyon para vereyim. Daha da param yok yani. Gerçekten yok. Olsa veririm ama param yok yani. Param olsa veririm bak. Ne diyorum sana? Param olsa üste veririm. Ama yok, 5 milyondan fazla param yok şu an. Bak gel sen beni üzme. Ben de 2 gün sonra bende bir araba olur. Gelir almak istersin, o zaman güzellik yaparım sana. Buradayız yani, kaçmıyoruz. 2 gün sonra sen de benden 5 milyon 10 milyona uygun araba alırsın. Daha uygun veririm sana yani. Ticaret dönsün yani, mantık o, anladın mı? Ben sana 5 milyon verdiğimde benim cebimde 72 bin param kalacak yani, başka param yok. Eyvallah, işin rast gelsin. O zaman gel şu Mercedes'le bir para çekip gelelim. Bir ATM'ye gidip gelelim. Bankadan ben bir paramı çekeyim geleyim. Ne dedin?
Abi dedim müşteriyi getirdim mekana. Ben yoktun.
Evet. Ya şimdi Mercedes'i sattım gibi de eleman uyuyakaldı şu köşede bir yerde, onu bekliyor. Kim müşteri Mercedes'i mi alacak?
Abi bana numaranı ha sattın.
Satmadım işte daha, adam git.
40'a mı ne alacak? 40'a mı ne alacak? Diyor 40 milyonum var, 40'a al.
40'a mı alacak bunu?
Evet.
45'e alıyorsa vereyim.
Dayı.
Baby gel baksana bana, uzaktan bir şey hissederim sana.
Gençler hızlı ya.
Gençler evet, buranın gençleri biraz hızlı.
Gençler.
Sen
Araba plakalı Mercedes.
Bu kardeş mi? Arabayı alacak.
Tam senlik abla. Jantına bak, jantı daha yeni yapmış.
Merhaba hanımefendi.
Jantı spobu var ya, spobu. O bile özel abla.
Vallahi arabayı şimdi ben 4 şase bir tane M4 ile takas ettim aslında kafa kafaya. O arabaya 55 milyon istiyordu. Ben normalde bunu verdim, onu aldım ama nakit olarak 45 milyonun üstüne veririm arabayı şu anda. Yani normalde 55 milyonluk bir M4 ile takas ettim ben arabayı. 4 şase. Ama işte çocuk köşede bir yerde uyuyakaldı. Eğer uyanıp gelirse vereceğim arabayı.
Reis.
Uyanmazsa arabayı nakit veririm. Sende 40 varsa o iş biraz yalan gibi ya.
Ablam borç yapamaz mısın birinden?
5 milyon, 5 milyon daha çıkarsan sana nakit olarak 45 milyona bu arabayı verebilirim. Uyarsa sana da. Yani yoksa zaten arabayı 55 milyonluk M4 ile takas et. Tamam hadi çek onu da 44 milyon nakit olsun.
40.
Hadi çek gel hadi.
Plakasında hayırsızlık var da bir şey olmaz.
Plakasını özel yaptırmışlar ama niye böyle bir şey yaptırmışlar bilmiyorum. Hatay plaka mı ne? Hataylılar galiba bunlar.
30 he, anladım abi.
Hatay'daki Boz aşiretinin arabası bu.
Hoş geldin abla.
Arabaya atlayın bir benim mekana gidelim, orada vereyim ben. Buralar biraz karışık, çok kalabalık. <clears throat> İşte şu M4'ü almıştım da çocuk uyuyakaldı. Burada vereyim ben sana arabayı.
Araç güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Hayırsızlık yok mu dedi ki bir tane Hataylı arkadaş yapmış dedi.
Ne yaptınız ya?
Boz aşiretindenmiş arkadaş.
Ne yapalım? Öyle sohbet muhabbet sizi beklerken.
Böyle dedi.
Hoş geldin birader.
Hataylı.
Ticaretiniz bol olsun.
Abla şimdi şu ticareti bir kavuşturalım.
Dündarım.
Sen tamamsan arabanın satışını vereyim.
Aynen.
Tamamdır o zaman satışı şöyle verelim hemen.
Ta Türkiye'nin öbür ucundan gelmiş buraya baksana.
Osman abi jantlara bak, Brabus'un jantlarından taktırdık. Bak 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 bak. Brabus'un jantı var.
Bunları alacağım.
Dur vergisini bir ödeyeyim de şu arabanın. Ödedim ya.
Satış ödedim ya.
Ha sen mi ödedin? Eyvallah.
Ben ödedim. Rica ederim.
Şöyle göndereyim ben. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Dedim abi sen gene şey yaya kaldın.
Ben alırım bir araba ya şimdi. 2-3 tane araba alacağım şimdi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hanımefendi.
Dündar ben bırakırım seni. Sen gel.
Ben abi sen de gel lan.
Kazançlar kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın, görüşürüz. Oğlum ne oldu şimdi? Mercedes 44 milyona sattık. Ondan sonra M4'ü alacaktık. M4'ü alacağımız çocuk çıktı. Bir şeyler oldu. Neyse 49 milyon paramız oldu beyler. 50 milyona yaklaştık. Şimdi bu 49 milyonla ben gideceğim. En az 2-3 tane araba alacağım. Yani M2 alırım. Ne bileyim işte Audi alırım. Ondan sonra Megane falan alırım. Böyle arabalar toplayacağım. Yani en azından artık galerimizde tek araba değil de 2-3 tane arabayla birlikte bu işi devam ettirelim diyorum.
Sanırsın.
Kardeşim bak galeri senin, sıkıntı yok ya, yardımcı oluruz.
Eyvallah.
Aren'im kardeşim, galeri senin.
Ben de şöyle bir göz gezdireyim mi?
Tabi tabi sıkıntı yok kardeşim. Dilediğin gibi takılabilirsin. Ebo hoş geldin kardeşim, ne yaptın?
Oğlum bu ne kadar araba var lan.
M4'ler bak buydu ha bizim baktığımız. Yok şuydu şu. Buydu. Muratçım gel. Bunu alalım biz.
Oğlum.